Merhaba Tosbik. Evet arkadaşlar, doğa yavaş yavaş uyanmaya başlamış. Böyle küçük bir tosbiğimiz var. Fazla rahatsız etmeden meramıza doğru ilerliyoruz. Önde sarı çizmeli kardeşim Doğan Çiçek. Evet, çiçekler açmaya başlamış yavaştan. Yavaş yavaş doğa uyanıyor arkadaşlar. Yağmurdu, kardı, çamurdu derken pandemiydi. Sonunda kaçabildik arkadaşlar. Böyle küçük bir kaçamak yapıp bir iki saat sezonu gelmiş turna avına bugün dahil olduk biz de. Meramız, meramız biraz aşağıda. Oradan yürümek zorundayız. Aslında araba gelirmiş lan. Şöyle güzel doğa manzarasını çekeyim arkadaşlar. Kuş sesleri cıvıl cıvıl. Çiçekler açmış. Şöyle yakından çok güzel sarı çiçekler. Ağır ağır ilerliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bugün turna avımızın ilk günü. Bugün hem bir meramızı kontrol edelim dedik, hem de turnaya deneme amaçlı geldik. Su biraz bulanık. Suyun yüzü de biraz çalı çırpı, ot çöp dolu. Atışlarımız oldu. Ama hiçbir atıştan sonuç alamadık.
Bugün hem öylesine bir kafa dağıtalım, stres atalım, hem de meramızı bir kontrol edelim diye geldik. Doğa yavaş yavaş uyanıyor. Ağaçlar daha açmamış. Ama kuşların cıvıltısı güzel. Şöyle suyu yakından göstereyim size. Suyumuz bulanık. Yukarıdan su geliyor. O yüzden o da suyu bulatıyor. Sahtelerimizi denedik ama hiçbir sonuç alamadık. Bakalım ilerleyen günlerde tekrar fırsat buldukça gelmeye çalışacağız. Kardeşim atışlarına devam ediyor. Benim şurada küçük bir tane mantarlı şamandıralı oltam var. Kesinlikle canlı yem kullanmıyorum ben arkadaşlar. Onun ucunda ciğer var. Tavuk ciğeri. Yap bakalım bir atış. Atışını görelim. Çok iyi atışlar yapıyoruz ama balık yok. Bakalım belki ilerleyen günlerde olur. Fırsat bulup yine gelebilirsek. Şamandıra hareket etti sanki. Şöyle bir bakayım. Doğa güzel arkadaşlar. Kuş sesleri yetiyor zaten ya. Balık şu anlık yok ama kuş seslerimiz var. O yüzden bugün onunla idare edeceğiz. Bir atış daha yaptı Doğan kardeşim. Sarı çizmeli Doğan ha. Şöyle gezinti yapalım arkadaşlar.
Bu benim kanalımdaki ilk aktif videom. Bir şey çekmiştik ama tanıtım videosu. Aktif olarak sahaya, meraya bugün inebildik. Bugün hafta içi yasak saatine kadar bakalım. Şöyle ileriye doğru gidelim arkadaşlar. Demin burada çok yoğun bir kurbağa sesi vardı. Dedik ki kurbağalar yağmuru getiriyor herhalde. Havada çünkü çok kötü. Şöyle. Demin şuradan aşağı bir düştüm. Burada zemin kaygan arkadaşlar. Burası Öbenli. Öbenli Barajı'nın Çokullu köyü. Geçen sene bu meradan güzel sonuçlar almıştık ama şu anda henüz bir verimlilik yok. Belki ilerleyen zamanlarda inşallah olacak. Yani belki klasik olacak ama arkadaşlar, yani şu geldiğimiz zaman, piknik yaptığımız zaman doğada çöplerimizi bırakmayalım. Yani bu hiç hoş bir görüntü değil yani bu kadar yeşilliğin içinde. Bunları görmek inanın üzüyor yani. O yüzden bugün zamanımız dar olduğu için temizlik yapamayacağız. Ama tekrar geldiğimde buraları toplayıp çöp kutusuna götürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle tekrardan avlandığımız yere doğru dönelim. Bir de yeni başlayan arkadaşlar varsa eğer takım bilgisi, turnaya dair takım, onları da bana yazarsanız yardımcı olurum arkadaşlar yorumlarda. Kardeşim atışlara devam ediyor. Şöyle kameramızı yerleştirip ben de bir iki atış yapmak.
Evet arkadaşlar. Ben de atışlara başladım. Tekrardan. Geçen yıl buradan aldım ben ilk turnamı arkadaşlar. Sonra buranın daha ilerisi var. Orası daha iyi sonuçlar veriyor. Kısmetse o meralarımızı da gideceğiz arkadaşlar. Bugün kimse yok. Sakin. Normalde burada balıkçı arkadaşlar oluyor. İsrail falan sazanı tutuyorlar. Atçek denemelerimiz devam ediyor. Kardeşime göl yetmiyor genelde arkadaşlar. Gölün karşı tarafından karşı tarafına geç. Nasıl beceriyorsa. Ağaçlara bile asıyor yani, karşı ağaçlara. Çok iyi yere gitti ama. Bakalım bir sonuç alacak mı? Bir de şu anda çekimi telefondan yapıyorum arkadaşlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda ekipman sağlayacağız. Al şöyle yakında. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar kamp videolarımız da olacak. Sadece tatlı su değil, tuzlu suda da avlarımız var. Fırsatımız olursa çok yakın zamanda bir kalkan avı çekmeyi düşünüyoruz. Onun için de çok güzel bir meramız var. Genelde her merada ben tutuyorum ama <laughs> kardeşim daha henüz siftahı yok meralarda. O yüzden de biraz gitmek, <laughs> ikna etmek sıkıntı oluyor arkadaşlar.
Şu anda göl biraz sıkıntılı arkadaşlar. Hep ot çöp. Yani yapraklar falan. Ki yağmur sularının getirmiş olduğu ot çöp hep suyun yüzünde. Daha henüz dibe çökmemiş. Bir de daha erken yani. Biraz daha sular ısınması lazım. Normalde sazan avı da yapıyoruz burada ama o şu anda yasak dönemde. Şu anda turnanın sezonu arkadaşlar. Biz de turna için uğraşıyoruz. Balık bahane arkadaşlar aslında. Doğa şahane. Çok güzel bir yani doğa. Yine boş, yine boş arkadaşlar. Balık yok. Amatör avcı arkadaşlarımızdan ricamız da limitler dahilinde avlanalım arkadaşlar. Ve sezonunda avlanalım. Çünkü gördüğünüz gibi zaten balık popülasyonu iyice düşük. Bilinçsiz avlandığımız zaman daha da düşüyor. Kesinlikle tırıvırı kullanmayalım. En nefret ettiğim av sisteminden birisi. Bu konuda bilinçlenelim arkadaşlar. Balık yok. Şimdi sahtemi değiştireceğim. Biraz daha büyük takacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim size. Bu sahtenin jig kısmını tamamıyla kendim yaptım ben. Sıktırma kurşunla. İlerleyen zamanlarda onun videosunu da çekeceğim. Çünkü biraz pahalı bir hobi. O yüzden bazı şeyleri kendiniz yapabiliyorsanız, imkanınız varsa kendiniz yapın. Böyle yavaş yavaş taraya taraya böyle alalım. Yani şu anda bir vuruş alıp balık almayı çok isterdim ama henüz ne vuruş var ne de balık var arkadaşlar.
Bu sahte de iş yapmaz arkadaşlar. Biraz yoruldum. Kollarım ağrıdı. Biraz dinlence. Şöyle şamandıramıza da bakalım arada bir. Kardeşim çekim yaptığı için her ikisine birden odaklanamıyor. Henüz bir hareketlenme yok. Arkadaşlar bugün burada avımızı sonlandırıyoruz. Bugün bir verim alamadık. Giderken de arta kalan yemlerimiz arkadaşlar ya yabani hayvanlara ya da böyle balıklara yem ediyoruz. Tabii çöpümüzü atmıyoruz. Çöpümüzü de alıyoruz. Çöp kutusuna atıyoruz arkadaşlar. Bugünlük avımız bu kadar. İlerleyen zamanlarda inşallah tekrardan bir av videosuyla karşınızda olacağız. Bir dahaki av videosu belki tuzlu suda olabilir. Bakalım fırsat bulursak. Tekrardan diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederiz. Şöyle manzarayı alalım. Son kez. Yağmur bekledik ama yağmur yağmadı. Güzeldi. İnşallah bir dahaki avlara görüşmek üzere. Hepinize rastgele diyorum arkadaşlar.